Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da Oscar Guzman Flies Again'in güncellemesinin sonuncu bölüm videosuyla karşınızdayım. Evet, hatırlarsanız arkadaşlar önceki bölümlerde tüm görevleri bitirmiştik, hazırlık görevleri bulunuyordu. İşte bugün de final görevini sizlerle birlikte başlatacağız ki her zaman olduğu gibi buradaki McKenzie Field Hangar işletmemizin içerisine öncelikle giriş yapıyoruz. Evet, içeriye girdik, her zaman olduğu gibi laptopla etkileşime geçmemiz gerekiyor ve hemen sol üstte çıkan menülerden arkadaşlar Oscar Guzman Flies Again'i tıklayıp Titan Job'u başlatıyoruz. Bakalım ne diyor?
Titan, baby. You ready? 'Cause I'm ready.
O Titan'ı indirmek için gereken her şeye sahibiz ve hazırız diyor kısacası. Tamamdır, Enter tuşuna basarak başlayalım görevimize. Her zaman olduğu gibi bize lobby ekranına attı arkadaşlar. Buradan play tuşuna basarak görevimizi başlatıyoruz. Evet, görevimiz başladı. The Titan Job adında bir görev. Burada bir tane e, bakalım homing launcher silahımız bulunuyor. Peki.
Man, this is it. This is it. Woo! I've never felt so alive.
Başka bir yaklaşım da test edebilirsin diyor istiyorsan. Fakat e, yani sanırım Oscar kullanacakmış aracı. Biz de bu şekilde silahları kullanabilirmişiz.
You can always open with me. Man the gun while I navigate. You buckled in, huh? Ready to go.
Bakalım H tuşuna basılı tutunca da bir şey dedi. Ee, sanırım evet, yanına oturuyoruz bu şekilde. Yanına oturmamızın bir anlamı yok. Bence silahta oturalım, daha iyi olur. Zira e, Titan iki yüz elli D aracına sıkacağız sanırım.
Here's the plan. We get to our destination. I'll use the mogul to get close to the Titan and mess with its signals. You gotta take out its engine, force it to land, take control, and turn it against these assholes. Simple, right?
E, Titan ki şu an mini haritamızı işaretler arkadaşlar. Tam olarak ona sıkmamız gerekiyormuş. Motorlarına fail verdireceğiz, yani durduracağız. Daha sonrasında o yere düşecek, biz de onu alıp çalacağız arkadaşlar. Buna benzer şeyleri bize söyledi şu an Oscar. Pekala, gidelim bakalım.
Okay, we're closing in. Got that weapon jammer tech you found all warmed up.
Evet, uçağımız burada bu arada. Sağ aşağıda e, canı çıktı şu an. Tam olarak can göstergesi diyeyim yani. Dolayısıyla sıkabiliriz. Yani direkt buna sıkacağım. Onları sıkmamın bir anlamı var mı bilmiyorum. Ee, yanındaki helikopterlere diyeyim. Zaten onlar çok fazla bizi vuramıyor. Onlar bizim canımızı indirene kadar biz bence kolay bir şekilde bu Titan'ı indiririz. Öyle düşünüyorum. Dolayısıyla sıkmaya devam. Bu arada roket varmış. Onu indirebilirsin diyor. Ee, bize sanırım roket atıyorlar arkadaşlar.
Shoot them quick.
Ee, bir tane daha geliyor örneğin. Şu an göremiyorum ama onu sanırım sıkarak indirebiliriz ama şu an çok da göremiyorum yani onu. Sanırım mermi yetişmiyor henüz. Biraz daha yaklaşsın o.
Evet, bu şekilde. Tamam. Onu da göstermiş olayım.
Got it!
Evet, bu kadar. Bakalım ne olacak şimdi. Hmm. Yere düşmesini bekle diyor şu an Titan'ın. Tamam.
For an emergency landing. I'll take us there.
Tamam, şu an sıkmana gerek yok diyor sol üstte de. Bu arada bize roket atıyorlar hala. Gerçi canımız var, o yüzden çok da önemli değil. Roketler vurabilir. Yine şuradan bir roket geliyor sanırım. Mini haritada gözüküyor.
There's no way they're making it to the runway. Ah, shit, radio's blowing up. These guys are gonna throw everything they got at you. Now's your chance. Parachute down and get ready for a fight, okay? I'll drop the extra supplies you stole, too.
Repair the engine, şu an atlamamızı istiyor oyun bizden. Atlayalım bakalım. Bir tık geç de atlamış olabiliriz. Şöyle yapalım. Ee, motorunu tamir etmemizi istiyor. Şuraya ineceğim çünkü aşağıda abiler ablalar var. Çatışacağız sanırım biraz. Şöyle biraz daha yakınlaşalım. Tam da görmüyorum ama.
Okay, we grounded the Titan, but now you gotta take control and get it back in the air. You know, some quick engine repair while being shot at by the biggest military power in San Andreas. Piece of cake, huh?
Tamam, şurada sanırım tamir etmemizi istiyor bizden. Ama onun öncesinde şuraları birazcık temizlesem mi diyorum. Birazcık temizleyeceğim. Sürekli spawn oluyorlar mı onu da bilmiyorum. O yüzden bir temizlemeyi deneyeceğim öncelikle.
Dropping the vehicle.
Tamam, şu an repair the engine diyor. Yapalım bakalım nasıl yapacağız. Hmm, tam olarak yanına geleceğiz bu şekilde ve ha, klasik düzeltme yöntemi arkadaşlar. Bunu daha önceki güncellemeki görevlerde de görmüştük bu sistemi.
And if more come, take them out.
Tabii tek başımıza olduğumuz için bir tık hızlı olsak iyi olur. Zira sıkacaklar bize. Dolayısıyla hata yapmadan mümkün mertebe yapmaya çalışıyorum şu an. Bu motoru tamir etmiş olduk. Ama sürekli geliyorlar tabii.
Hell yeah, man. Time for the big guns, huh? Stand by for the ammo drop.
Engaging target! What the hell?
Eberhard's got backup coming in hot.
Destek kuvvet geliyormuş. Onlardan bahsetti. Bu arada güzel sıkıyorlar.
Incoming! <laughs>
Bu şekilde bir şey de attılar bize. Go to Titan. Gidelim.
Load it onto the plane. And watch your back.
Yani arkanı da kontrol et diyor. Aynı zamanda burada sanırım, e, malzemeleri de yükle diyor. Hmm, sürekli enter'a basmamızı istiyor bizden. Hızlı hızlı basıyorum çünkü sürekli düşmanlar spawn oluyor. Yani onlar bize sıkarken, daha doğrusu biz bu işlemi yaparken onlar bize sıkarsa kötü olur. Sağ aşağı tarafta görüyorsunuz arkadaşlar bu arada. Yani ne kadar merminin dolduğunu. Hepsini dolduracağız tabii, orasının dolması gerekiyor. Dolayısıyla bu işlemi tek seferde yapsam güzel olur. Yani çıkarmadan diyeyim. E, hiç bu animasyondan. Bakalım şu an bitmek üzere zaten. Ama çok da yakınıma geldiler. Mini haritadan da görüyorum onları. Dolayısıyla bakalım nasıl bir şey olacak. Sıkıyorlar şu an. Sanırım bir tane kaldı. Onu da yükleyelim. İdare eder. Tamam. Tamam.
Ready to see what this thing can do? <laughs> Shit, man. This is it. Time to get in the air and hit Eberhard with everything you got.
Oo, güzel oldu bu.
This won't take long!
Tamam. Aslında direkt içlerine girebiliriz. Onlara çatışmaya bile gerek yokmuş. Direkt bu işlemi yaptıktan sonra F'ye basacağız. Ve bakalım.
Okay, looks like a tight takeoff, but, uh, you know all the safety drills, right? Good luck. Keep it chill, my friend. They've got a convoy moving a lot of gear. Take it out.
Titan'la kaç diyor şu an. Sanırım hedefleri vurabilmek adına diyor. E, sol taraftaymış bu arada, e, silahları bu aracın. Zaten görüyorsunuz şu an. Dolayısıyla hani hedefleri vurmadan önce o şekilde kendini hizala diyor. Bakalım hedeflerimiz de gözüktü sanırım. Arkada da düşman helikopterleri vesaire var. Operation Center. Operasyon merkezlerini Eberhard'ın patlat diyor, yok et diyor. Biz de tam olarak onu yapacağız. Tam olarak nasıl vuracağız onu da bilmiyorum ama. Sanırım şöyle geçerken olabilir gibi. Hmm. İkisini bir anda yapacağız tabi. F'ye basacağız. Yani bunu nasıl yapabiliriz? Bir yandan kullanıyoruz arkadaşlar. Bir yandan onlara ateş etmemiz gerekiyor. Hareket halindeler sanırım. Hmm. O zaman mecburen şu şekilde yapabiliriz. Şu şöyle giderken bir yandan kontrol edelim. Şöyle space'e basılı tutarak. Tamam. Şimdi E tuşuna basılı tutalım ve bakalım. Ee, şarjör dolduruyor. Doldursun.
Boom!
Tamam.
Oh, their submarine surfaced. Hijo de puta, it Must have lost comms when the Titan went down.
Arkamızda da abiler ablalar var. Onları da aslında öldürebilsek çok güzel olur ama tam da göremiyorum tabii nerede olduklarını. Yani çok da önemli mi onu da bilmiyorum. Yani canı falan yok şu an bu kullandığımız aracın. Sıksalar da çok problem olmaz gibi geliyor. Şimdi Submarine'i bu arada yok edeceğiz arkadaşlar. O tarz bir şeyden bahsediyor şu an. Ee, yani denizaltı aracını. Şu arkamızdakini aslında patlatmak istiyorum ama çok büyük bir sıkıntı çıkarmadığı için çok da önemli değil. Ee, bunu yine nasıl yapabiliriz? Yine bir tık alçaktan uçalım. Çok da yukarıdan uçmanın bir anlamı yok. Ve mümkün mertebe şöyle bir tık daha daha alçaktan uçalım.
Your missiles, they really piss me off. <laughs> Use the Titan's guns to take out that...
Şöyle yapalım. Hı, yaklaşıyoruz.
There goes another investor.
Tamam. Bu arada bize bayağı bir roket sıktı sanırım arkadaşlar. Duymuşsunuzdur o sesleri. Ama problem değil. Yani biz bu kadar sıktık. beş dakika boyunca falan bu aracı indirmeye uğraştık. Hatırlıyorsanız görevin başına. Dolayısıyla birkaç roketle de dayansın artık.
So much money, man.
Tamam, arkamızdakiler çok büyük sıkıntı değil. Zaten bir tanesi saldı galiba. Ha yok, o da geliyormuş peki. Ee, tren var şu an. Treni sanırım patlatacağız ama hareket halinde olduğu için nasıl yapsak onu düşünüyorum. Hmm, şöyle yapalım olmazsa. Öncelikle tabii ki trenin sağına geçmem lazım. Onu bir ayarlayacağım. Şu şekilde. Ama çok hızlı gidiyor. İki dakika şöyle yapsak olur mu acaba? Bakalım. Bir ihtimal yetişebiliriz. Trenin aslında öncelikle başını patlatsak güzel olabilir. Ee, ama tabii şu an çok hızlı gittiğimiz için bir tık tur atacağım. Çünkü tren geride bile kaldı şu an. Şöyle yapsam aslında bir tık. Tamam, o yüklenirken reload süresi de var burada. beş tane mermi sıkıyorsunuz arkadaşlar, fark etmişsinizdir zaten. Tekrardan doldurması gerekiyor. O da bir süreç. Dolayısıyla e, şöyle yapacağım. Yine buradan şu giderken tekrar kameraya geçelim. Tamam, böyle daha güzel oldu. Trenin başına sıktığımızda arkadaşlar gördünüz. Tren duruyor. Tamam, bu bizim için daha iyi oldu. Sürekli böyle dönerek vururuz onları. Evet, bu kadar.
Man, seriously, that was... That was amazing. <laughs> Amazing.
Bakalım şimdi bizden ne istiyor? Şöyle güneşe karşı uçalım.
I wanna see this thing.
Hmm, e, hangarı geri getir diyor ki o da şu tarafta oluyor zaten. Oraya geri getireceğiz ve böylelikle görevi tamamlanacak sanırım. Güzel görevdi. Bir tık tabii aşamalı görevdi arkadaşlar. Bayağı bir aşama tamamladık ama genel olarak zevkli olduğunu söyleyebilirim.
<laughs> I think so, you know. I really do. Don't fuck with us, huh? We are unfuckable! <laughs> Woo!
İşte Eberhard bence artık hani mesajı almıştır bizimle uğraşılmaması gerektiğine dair. O tarz şeylerden bahsetti Oscar. Ee, biz hani uğraşılacak tipler değiliz falan dedi özetle. Peki tamamdır. Hızlı bir şekilde dönelim bakalım.
Shit, man. That was intense! <laughs> Whoa! It looks bigger from down here, man. Oh, that's a lot of money. It's a shame we can't keep her. There's just there's no way of hiding this thing. It's too big.
Çok büyük diyor, biz bunu saklayamayız yani bu üzücü bir durum diyor.
Buyers lined up.
Ee, bazı alıcılar ayarladım diyor, bu araç işi muhtemelen.
You go grab a beer and...
Ben işte evrak işleriyle uğraşırım, sen git takıl falan.
That's how it's done, man.
İşte bu iş böyle yapılır falan diyor.
It's done.
Evet, gerçekten koskoca uçak bunu satacak ve üzerinden gelir elde edecek. Biz tabii ki paramıza bakarız arkadaşlar. Bakalım beş yüz kırk bin dolar kazanmışız. Peki yani fena değil. R P ne kadar kazanmışız? üç bin üç yüz. Peki o da fena değil. <laughs> Evet, böyle bir sahneyle de, e, tekrardan free moda da dönmüş durumdayız. Peki evet, böylelikle arkadaşlar bu görevimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Seriyi de böylelikle bitirmiş olduk. Sağ üst tarafta görüyorsunuz ekstradan iki yüz elli bin dolar kazandık. Çok yüksek ihtimalle bu görevi ilk defa yaptığımız için arkadaşlar bize bir bonus da verdi bu şekilde. Muhtemelen Awards tarafında vardır diye düşünüyorum. Hemen Agents of Sabotage'da bunu görebiliriz diye düşünüyorum. Bakalım şu şekilde. Evet, tam olarak şu an ekranda göstermiş olduğum achievement oluyor arkadaşlar. Titan Job görevini, yani bu az önce tamamladığımız görevi lider olarak tamamladığınızda ekstradan bonus olarak iki yüz elli bin dolar kazanıyorsunuz. Burada ekstradan tabi başka achievement'lar da bulunuyor arkadaşlar. Örneğin crew member olarak tamamlarsanız ekstradan yüz bin dolar kazanabiliyorsunuz gibi gibi. Yine bunlardan da bahsetmiş olayım. Evet, böylelikle arkadaşlar bu serimizin ve videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.